Ben hepsini aldım mı ablacığım ya? A dört burada siyah beyaz. Tamam. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Zülfikar hayırdır oğlum?
Hocam birini bulmuşlar da teşhis etmemizi istedi polisler.
Gel al. Gel bacım. Gel gel bacım gel.
Ay Allah razı olsun hocam.
Estağfurullah gel cümlemizden gel.
Ay Allah razı olsun.
Gel. Atlayın siz arkaya.
Ay oğlum.
Geç yavaş.
Ay.
Geç sen de oğlum. Yavaş. Yavaş. Gel, gel.
Anne.
Bir ana, bir oğul ve bir öğretmenin hüzün yürüyüşü bu. Ölüm, yaşam ve umut arasında bir yerde adım adım gidiyoruz. Yüreğimiz alev almış, içimiz kül, gam. Bu ne yaman bir yolculuk. Bir yanımda cefakar Gülseren, bir yanımda fedakar Yiğit Fidan Zülfikar. Ey acımasız zaman, ey yoksulluk, kimsesizlik, ey insan simsarları! Siz benim Karabayırlı çocuklarımla oynamayı marifet mi sandınız? Kimsiniz siz? Ben Sadi Payaslı. Kendini tepeden tırnağa adalet ve masumları korumaya ruhunu adamış bir gönüllü. Gencecik fidanların umutlarını sömürenlerin, anaların yüreğini söndürenlerin celladı olmaya yemin etmiş bir gönüllü. Allah'ın huzurunda bir kez daha yemin ederim. Benim çocuklarıma yırtıcı hayvanlar gibi ilişen insan simsarlarının kökünü kazımazsan, bu alem içinde huzurum olmasın, adım anılmasın.
İçi evlat acısıyla kavrulan Gülseren ana. Karabayır'ın cefakar, içi evlat acısıyla kavrulan Gülseren anası. Şu ananın gözünün yaşına, yüzünün kederine bakın. Dünyadaki bütün dağların karlarını toplayıp getirsem, bu ananın yangınını söndürmeye yeter mi? Allah'ım, bu kadının gözünden akan ıstırap yaşını mutluluk yaşına çevir. Analar ağıt yakmasın. Analar evlatlarıyla el ele güzelliğin, umudun, iyiliğin türküsünü söylesin. Ozan, bir deli asi fidan.
Ay, ay, ay benim Ozan'ım, ay annem.
Anne kurban olayım anne.
Annem sen ne üşümüşsündür anne.
Anne kurban olayım.
Ah benim oğlum Ozan. Annem, annem ne üşümüşsündür sen anne. Zülfikar, Zülfikar oğlum.
Göçmen kuşlar gibi çok uzak diyarlardan, uçurumun kenarından, kudurmuş dalgalardan, ölümden dön gel çocuk. Allah yardımcımız olsun.
Aç kardeşim.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.